Anne ne oluyor?
Allah Allah.
Kim, sen mi yaptın bunu kafama?
Yok.
Kim yaptı bunu kafama?
Yok. Allah Allah.
Ha? Kim taktı anne bunu? Var mı kimse?
Yok. Yok.
Bana bak.
Yok.
Anne sen mi taktın?
Yok Allah Allah.
Kim taktı bunu benim kafama?
Ben mi?
Sen taktın, sende var.
Yok.
Senin kafana da mı taktılar?
Ee, yok hani.
Benimkinde de bu vardı.
Bakacağım yok.
Oğlum Allah Allah bak şaka yapma anne.
Yok hani bakacağım. Allah Allah.
Bir yattım şurada yerde kafamda bu var benim. Benim kafamda bu var.
Orada ne var benim?
Seninkinde ne var?
Aha. Aha. Aha ya.
Öyle mi yaptılar? E kim vurdu sana? Biri vurdu mu?
Vurdum.
Ha?
Vurdum. Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Anne cinlendik mi ne yaptık lan?
Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Bana bak. Bu işi sen yaptın ha.
Yok hani babacığım ben.
Bana bak. Tata.
Neden?
Kim yaptı bu işi?
Ben dedim ben.
Kim yaptı bu işi?
Allah Allah nerede?
Allah mı? <laughs>
Allah.
Anne ben taktım be. <laughs> Ben taktım.